Evet arkadaşlar, geri döndüm. Dedi aslında size topraktan bir ev yapacağımı söyledim Flat Survivor'da ama arkadaşlar hiçbir evimiz olmadığı için ben Game Mode'dan zorunda kaldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunları ben bir koymak istiyorum. Gerçekten bayağı. Neyse bunlar Flat'tayız, yardımcı olmaz bize. Biliyorsunuz bu arada arkadaşlar ben şu yataklardan koydum 1.1'de şeyden. Bu arada arkadaşlar akşam olunca gerçekten zor oluyor diyebiliyorum 1.1'den sonra yemek zorundayız ve arkadaşlar ben birazdan Game Mode 0'a geçerim. İlk böyle bayağı yemek toplayalım, o zaman şey derim zaten. Tek attık. O ne la? Yeşil şey. Nasıl o yeşil şey ne? Ne bu da ne, zombi kafaları. Ne yazıyor? Köylüler zombiler tarafından kaçırıldı. Yardımın gerek. Bu portal senin zombiler dünyasına götürecek. Bol şans. Peki benim yardımım mı gerek? Portal çok güzel. Da ben hiç böyle bir portal görmedim. Oha. Oha. Bir dakika arkadaşlar, ben korkmaya başladım la. Burası neresi onu da bilmiyorum. Lan. Lan. Başım dönüyor. Aa, ah, oh, başım. Başım. Oh, gardiyanları öldür. Köylüleri kurtar. Dur, Game Mode 0'a geçeyim arkadaşlar. Game Mode 0. Bu ne lan? Neyse. O. Burada gardiyanlar burada mı?
Tamamdır, öldüler ve bunlar görünmez. Vay. Eve dönüş. Yani şimdi ben şeyleri kurtardım. Köyleri. Vay. Vay. Da dur bakalım, eve dönelim yani. Ah. Çok güzel bir portal. Vay. <gasps> Ah. Ah. Ha, kim öldürdü beni? Canım çok acıyor. Ah.